Fitne çıkarmak. Sual: Fitne nedir? Cevap: Fitne, imtihan demektir. Anarşi, bozgunculuk, günah, şirk, bela ve daha başka manalara gelirse de ekseriya bölücülük, bozgunculuk anlamında kullanılır. Abdülgani Nablusi Hazretleri buyuruyor ki, fitne, Müslümanlar arasında bölücülük yapmak, onları sıkıntıya, zarara, günaha sokmak, insanları isyana kışkırtmak demektir. İmam-ı Birgivi Hazretleri de fitneyi böyle tarif etmiştir. Muhammed Hadimi Hazretleri de fitneyi benzeri şekilde tarif ettikten sonra yetmişten fazla fitne çeşidi bulunduğunu bildirerek buyuruyor ki, fitne çıkarmak haramdır. Kur'an-ı Kerim'de dinden saptırmak için fitne çıkaranların cehenneme atılacağı ve fitne çıkarmanın adam öldürmekten daha kötü olduğu ve hadis-i şerifte de fitne çıkarana Allahü Teala'nın lanet edeceği bildirilmektedir. Berika'da böyle yazmaktadır. Fitnenin değişik manalarına Kur'an-ı Kerim'den birkaç örnek verelim. bir. Şirk, küfür manasında. Bekara suresi yüz doksan üçüncü ayeti. Fitne tamamen yok oluncaya kadar kafirlerle savaşın. iki. Günah manasında. Tevbe suresi kırk dokuzuncu ayeti kerime. Bizi fitneye düşürme diyenlerin kendileri fitneye düşmüştür. üç. Bozgunculuk, kavga, ihtilal, bagilik yani isyan, anarşi, kargaşa, bölücülük, fesat anlamlarında. Bekara suresi yüz doksan birinci ayeti, fitne çıkarmak adam öldürmekten daha kötüdür. Enfal suresi yetmiş üçüncü ayeti, Allahü Teala'nın emirlerini yerine getirmez, kendi aranızda dost olmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir fesat olur. Birkaç hadis-i şerif meali ise şöyledir. Fitne uykudadır. Fitneyi uyandırana Allah lanet etsin. Din, dünya menfaatine alet edilince fitneler zuhur eder. Fuhuş yayılınca fitne çoğalır. Fitneler artmadıkça kıyamet kopmaz. Eshabım arasında fitne çıkacak, o fitnelere karışanları Allahü Teala benimle olan sohbetleri hürmetine affedecektir. Bu fitnelere karışan eshabıma dil uzatan cehenneme girecektir. dört. İmtihan manasında. Sana Miraç'ta gösterdiğimiz temaşayı halk için bir fitne, bir imtihan yaptık. İsra suresi altmışıncı ayeti. Mallarınız, çocuklarınız sizin için fitnedir, imtihandır. Tegabün suresi on beşinci ayeti. Biz onlardan öncekileri de fitneden yani imtihandan geçirdik. Ankebut suresi üçüncü ayeti.
beş. Bela, musibet manasında. Maide suresi yetmiş birinci ayetinde buyuruluyor ki, bir fitne olmayacak sandılar da kör ve sağır kesildiler. Yine Enfal suresi yirmi beşinci ayetinde şöyle buyurulmaktadır. O fitneden sakının ki, o sadece zalimlere dokunmakla kalmaz. altı. Azap manasında. Zariyat suresi on dördüncü ayeti kerimesinde şöyle buyurulmaktadır. Onlara fitnenizi, yani azabınızı tadın denecektir. yedi. Eziyet, işkence manasında. Fitneye, eziyete, işkenceye uğratıldıktan sonra hicret edip, ardından da sabrederek cihad edenlerin yardımcısı elbette Rabbindir. Nahl suresi yüz onuncu ayeti. sekiz. Deli manasında. Fitneye düşeni, yani deli olanı yakında sen de onlar da görecek. Kalem suresi beş ve altıncı ayetleri. dokuz. Zarar verme manasında. Seferdeyken kafirlerin sizi fitneye düşürmelerinden, yani zarar vermelerinden endişe ederseniz, namazınızı kısaltmanızda bir vebal yoktur. Nisa suresi yüz birinci ayeti. on. Sapıklığa düşürme manasında. Siz ve taptıklarınız cehenneme girecek olanlardan başkasını fitneye düşüremez, yani saptıramaz. Saffat suresi yüz altmış bir yüz altmış üçüncü ayetleri. üç. Hadis-i şerif meali. Ahir zamanda alim geçinenler fitne unsuru olur, camiler ve hafızlar çoğalır ama içlerinde hakiki alim hiç bulunmaz. Fitne, yani bid'at, sapıklık, küfür yayıldığı zaman hakikati, doğruyu bilen, imkanı nispetinde sözle, yazıyla, medyayla, gazete yoluyla, dergi yoluyla, radyo ve televizyonla başkalarına mümkün olan her yere ve herkese bildirsin. İmkanı varken bir engel de yokken bildirmezse Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Ahir zamanda alim ve ilim azalır, cahillik artar. Cahil ve sapık din adamları yanlış fetva vererek fitne çıkarır, doğru yoldan saptırırlar. on bir. Uydurma, mazeret manasında. En'am suresi yirmi üçüncü ayeti. Onların sadece vallahi biz müşrik değildik sözlerinden başka fitneleri olmayacaktır. on iki. Dalalet manasında. Maide suresi kırk birinci ayeti. Allah birini fitneye, yani dalalete, şaşkınlığa düşürmek isterse Allah'a karşı senin elinden bir şey gelmez. on üç. İnsana sıkıntı ve zarar veren her şey manasında. Hadis-i şerifte imamın namazı uzatıp cemaati sıkıntıya sokması fitne olarak bildirilmiştir. İhtiyara tecvidsiz namaz kılınmaz demek gibi yapamayacağı fetvayı vermeye de fitne denmiştir.
Üç hadisi şerif meali. Ümmetim için en korktuğum şey kadın ve içki fitnesidir. Güzel saç, güzel ses, güzel yüz fitneye düşürebilir. Adem Aleyhisselam'dan itibaren Deccal'den büyük fitne yoktur. Avrupa'daki Müslümanlar. Sual. Buraya çeşitli İslam ülkelerinden gelen bazı Müslümanlar, Avrupa gayrimüslim diyarıdır. Avrupa'da kanunlara uymamak günah olmaz diyorlar. Avrupa'da Müslümanların hareketleri nasıl olmalıdır? Cevap. Fıkıh alimlerinden İbn Abidin Hazretleri buyuruyor ki, gayrimüslim ülkelerde onların kanunlarına itaat etmek, yani karşı gelmemek zarureti vardır. Mallarına, canlarına, ırzlarına saldırmak asla caiz değildir. Reddül Muhtar kadılık bahsinde böyle yazmaktadır. Abdülgani Nablusi Hazretleri de şöyle buyuruyor. Hükümet mübah bir işi yasak ederse bu emre itaat vacip olur. Kendini tehlikeye atmak caiz olmaz. Hadika sayfa yüz kırk üç. Berika sayfa doksan birde ise şöyle yazmaktadır. Muhammed Hadimi Hazretleri de buyuruyor ki, hükümetin emrettiği her mübahı yapmak millete vacip olur. Bu üç eserde de görüldüğü gibi, Müslüman dünyanın neresinde olursa olsun, her yerde kanunlara karşı gelmemeli, güzel ahlakıyla herkese örnek olmalıdır. Kanuna karşı gelinmez. Almanya'da otomobille yolun sağından, İngiltere'de ise solundan gitmek mecburiyeti vardır. Avrupa'da kanunlara uymamak günah olmaz diyerek Almanya'da yolun solundan, İngiltere'de ise yolun sağından giderek kaza yapıp insanların ve kendisinin ölümüne sebep olan kimse büyük günaha girer. Avrupa'da kanunlara karşı geldiği için değil, topluma ve kendine zarar verdiği için günaha girmiştir. Bu bakımdan gayrimüslimlerin kanunlarına karşı gelmemek vaciptir, karşı gelmekse günahtır. Yabancı bir ilim adamı dinimizi inceleyip Müslüman olduktan sonra Arap ülkelerine gidince oralardaki Müslümanların yanlış hareketlerini görüyor. Sizlerin hayatını inceleseydim Müslüman olmazdım diyor. Ne kadar mühim bir teşhis. Hiçbir Müslümanın yanlış hareketlerle dinimize gölge düşürmeye hakkı yoktur. Müslüman dinimizin güzel ahlakıyla süslenmeli, kimseye zarar vermemeli, isyankar olmamalı, anarşi çıkarmamalı, kötü kimselere aldanmamalı, kısacası Allah'a karşı günah, kanunlara karşı suç işlemekten sakınmalıdır. Görüldüğü gibi Avrupa'daki Müslümanların işlenen kötülükleri elle düzeltmeye kalkmaları fitne olur. Fitne ise büyük günahtır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kıyamet yaklaştıkça fitneler çoğalır. Böyle zamanlarda kenarda kalan ileri atılandan, oturan ayakta olandan, ayakta olan yürüyenden, yürüyen de koşandan hayırlı olduğu için evinizde oturun, fitneye karışmayın.
Fitne zamanında evinizde oturun. Günahlarınıza tövbe edin, dilinizi tutun. Kendi işinize bakın. Başkalarının işine karışmayın. İnsanın fitneden selamet kalması, evine kapanıp kalmasıyla mümkün olur. Fitne, fırtına gibi insanları savurduğu zaman, alim ilmiyle kendini fitneden korur. İsyan ve itaat. Avrupa'daki gayrimüslimlerin kanunlarına karşı gelmek başka şey, onlara itaat etmemek başka şeydir. Avrupa'daki amirler, patronlar, Müslüman işçilere içki, kumar gibi haram şeyleri yapmalarını emrederlerse, Müslümanlar bunları yapmaz. Çünkü Halika isyan olan işte mahluka itaat olmaz hadisi şerifi vardır. Ancak gayri meşru emre itaat edilmez diye isyan etmek caiz olmaz. Ana baba da haramı hatta küfrü emretse onlara da itaat edilmez. Fakat isyan edip onları üzmek doğru olmaz. Hakimin bildirdiği hadisi şerifte emir yani amir, Müslümanlığı bırak, bırakmazsan öldürürüm derse, Müslümanlığı bırakma, boynunu uzat buyuruluyor. Kafir olmaya zorlayan bir emire bile isyan etmeyi dinimiz caiz görmüyor. Halbuki kafir olmayan bir emir, Müslümanı kafir olmaya zorlamaz. Dünyanın neresinde olursa olsun fitneden kaçmalıdır. Fitne çıkarmak ve pasiflik. Bazıları Maide suresinin Hazreti Adem'in oğlu Kabil, kardeşi Habil'e seni öldüreceğim dediği zaman Habil, sen beni öldürmek için elini uzatsan da ben seni öldürmek için elimi sana uzatmam. Çünkü ben Allah'tan korkarım demiştir mealindeki yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetlerinden dolayı Hazreti Habil'i pasif ve korkak olarak vasıflandırıyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de fitne kötülenmektedir. Birkaç ayeti kerime meali şöyledir. Bekara suresi yirmi yedinci ayeti. Onlar öyle sapıklar ki yeryüzünde fitne ve fesat çıkarırlar. Bekara suresi on birinci ayeti. Onlara yeryüzünde fitne fesat çıkarmayın dendiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler. Bekara suresi iki yüz on yedinci ayeti. Fitne çıkarmak adam öldürmekten daha kötüdür. Ali İmran suresi yedinci ayeti. Kalplerinde eğrilik olanlar fitne çıkarmak için ayetleri kendilerine göre yorumlar. Nisa suresi doksan birinci ayeti. Onlar fitne çıkarmak için can atarlar. Maide suresi altmış dördüncü ayeti. Onlar yeryüzünde bozgunculuğa koşarlar, Allahsa bozguncuları sevmez. Enfal suresi yirmi beşinci ayeti. Fitneden sakının. Ra'd suresi yirmi altıncı ayeti. Yeryüzünde fitne fesat çıkaranlara lanet olsun.